Uf, aç Aytek şu telefonu aç ya. Açmıyor. Açmaz tabii. Açmamakta haklı.
Vay be. Kanki Tom arıyor.
Ona yaptığım onca şeyden sonra niye açsın ki çocuk?
Sen de mesaj at o zaman. Özür dile, belki açar.
Yok ya, ben mesajla duygularımı ifade etme konusunda çok iyi biri değilim ya.
Tabii. Bilmez miyim?
Ya aç be Aytek be. Üf. Ya bir açsa var ya, bir açsa yani yalvarmaya bile hazırım ya. Ayaklarına kapanacağım yani o derece.
Yalvaracakmış ya lan. Ben niye döndüm be? Sarp Sezgin'i yalvarırken görmek için neler vermezdim Allah'ım. Ulan Aytek. Oğlum şu hayatta seksi olmayı başardın. Karizmatik olmayı başardın. Zaten yeterli olarak doğdun. Ama bir cool olmayı öğrenemedin arkadaş ya. Ben niye döndüm be?
Merak etme, döner ama. Bence döner.
Dönmez.
Neden?
Aytek'in öyle serseri ruhlu olduğuna bakma ya. Çok duygusaldır. Çok hassastır. Çok kırılgandır. Çok naiftir. Oğlum kankitime bak ya. Ne güzel konuşuyor ya. Böyle çok temiz bir kalbi vardır onun. Çok gururludur. Bir kere kırıldı mı bir daha çok zor. Keşke olsa da ayaklarına kapansam. Sarılsam uzun uzun koklasam.
Şimdi Sarp benim evde olduğumu öğrenirse benim gurursuz biri olduğumu düşünecek. Yok. Yok Aytek. Senin ne yap et evden çıkman lazım oğlum. Hadi. Çık bu evden. 3 deyince.
Ah oğlum, oğlum iyi misin? Hapishanede sana kötü davranmadılar değil mi canım benim?
Yok be anne yok. Polis arkadaşlar sağ olsun. Sabaha kadar çay, kahve, muhabbet filan takıldık öyle.
Ya. Komiserin yanına biraz daha geç kalsaydım gitmeye, görürdüm senin çayını, kahveni, muhabbetini sabaha kadar.
Ya baba yapma Allah aşkına ya. Alt tarafı bir yanlış anlaşılma oldu yani. Ufak bir meseleydi.
Yanlış anlaşılma mı? Telefonla bomba ihbarını yapmanın yanlış anlaşılmayla ne alakası var be? Ortalığı birbirine katmışsın.
Baba hayırlı bir iş içinde, anlıyor musun?
Ay çok romantik.
Hayırlı bir iş. Hala hayırlı bir iş diyor ya. Ya sende hiç akıl fikri yok mu? Sen ne zaman adam olacaksın be?
Baba biraz ağır konuşuyorsun, adam değil miyim ben?
Değilsin. Değilsin. Sen adam falan değilsin, tamam mı? Sen adam falan değilsin.
Aptalım ben aptal. Ne yapıyordur şu anda acaba ya? Kesin sürünüyordur ya. Şu anda seninle beraber olmamızı ona borçluyuz biliyor musun? Nerede olduğunu o söylemişti bana.
Yani şu anda beraber olmamız Aytek'e borçluyuz.
Evet.
Şu an birlikteyiz seninle.
Evet.
Evet. Peki bana ne söyleyecektin Sarp havaalanında?
Ha.
Ha, nihayet.
Şimdi
Bir saniye. Bu lazım olur.
sağ ol. Öykü.
Efendim.
Ben sana.
Sen bana. Evet.
Ben sana.
Evet.
Ben... Ay! Ay! Allah belanı ödümüzü kopardın. Sen nereden çıktın? Geri mi geldin? Yoksa hiç gitmedin mi?
Yok ben aslında gittim. Yani gidecektim. Yani gidiyordum. Dedim acaba benim mektup kankitoma ulaştı mı ulaşmadı mı? Bunu öğrenmek için ben bir kafeye uğradım. Senin mektubu aldığını, böyle iclene iclene ağladığını öğrendim. Bir de o aramıza giren kara kedinin de defolup gittiğini öğrenince zor günlerde kankitomu yalnız bırakmayayım dedim. Geri geldim. Kankitom be.
Kara kedi kim?
Melisa. Kara kedi Melisa. Sen Melisa'yı bilmiyor musun ya?
Şey.
<laughs> Bu kıza bir tutuldu o Melisa'yı anlatamam sana. <laughs> Sabah akşam Melisa aşağı Melisa yukarı. Ama kızın gözü bunun parasında, şöhretinde. Oğlum gözünü aç.
Evet.
Gözünü aç dedim yani.
Sen ama
Ne zaman ki kız bunu şutladı, bu parasız kaldı. Ondan sonra kız bunu gönderdi.
Sarp nereye gidiyorsun?
bir ortam geldi, bir şey hava alayım dedim ya.
Biz bir konuşalım seninle istersen biraz.
Yani yok ben şey onu <clears throat> dedim hava.
Anladım. Kara kedi kim Sarp?
Melisa.
Kara kedi kim?
Melisa.
Ya erkek sen bir sus. Kara kedi kim?
Kara kedi kimse değil.
Ya o gitti diye geldin değil mi sen benim peşimden? O gitti diye geldin, o gitmese gelmeyecektin.
Alakası yok. Hayır alakası.
Öyle oldu zaten ya.
Tamam tamam o zaman.
Ben...
Yazıklar olsun sana Sarp.
Hayır bak yemin ederim öyle.
Yazıklar olsun sana Sarp. Yazıklar olsun sana.
Ben zaten onu terk edecektim. Tamamen zamanlama hatası oldu sen. Bir de ne işim var benim zaten? Zaten terk ediyordum.
Ha, tamam sen gel bir dakika buraya.
Ay. Ay. Allah! Ay, Öykü, Öykü, Öykü.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun, yazıklar olsun sana. Sen o kız gitmeseydi sen gelmeyecektin değil mi benim peşimden?
Hayır zaten terk ediyordum.
O kız gitti diye benim peşimden geldin. Gel bir dakika buraya sen.
Alakası yok. Alakası yok. Allah'ım sana geliyorum. Yapma Öykü.
Yazıklar olsun sana. Sana da yazıklar olsun, sana da yazıklar olsun, yazıklar olsun size.
Ne alakası var ya yenge ya?
Buraya gel, buraya gel.
Uyuştu artık.
Yazıklar olsun.
Bu ne ya? Hani konuşacaktık?
Kanki bu kızda gizli sinir var ha.
Aytek.
Eğer hala aynı fikirdeysen ben bavulumu toplamadım hemen gidebilirim.
Yok. Gitme.
Böyle diyeceğini biliyordum lan.
Gitme. Aytek. Gidersen seni boğamam Aytek.
Ne?
Seni boğamam Aytek. Seni boğamam.
Hah, en sonunda kovulmayı başarmışsın. Bravo Gani. Aferin sana, aferin.
Ne kovulması Ceyda, ben bıraktım evi. Ben terk ettim gittim.
Ha. Allah Allah.
Ya kaç yaşıma geldim hala azarlıyor beni çocukmuşum gibi. Sonra gitme diye yalvardı.
Ha.
Ama ben anahtarları bıraktım, çarptım kapıyı, çıktım geldim ya.
İyi etmişsin.
Ya beni biliyorsun Ceyda'm, ben bir yerden çıktım mı geri döner miyim ya?
Bilmez miyim canım? Bilirim, çok iyi bilirim.
İşte benim karım. Ne yemek yaptın, acayip kokuyor.
Ne karısı ne yemeği Gani? İnip hemen babandan özür diliyorsun.
Hayatta özür falan dilemem. Çok kırıcı laflar söyledi Ceyda. Yok efendim çalışmıyormuşum. Yok hala onun eline bakıyormuşum.
Yalan mı? Bütün bunlar yalan mı?
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? O şirket nasıl dönüyor zannediyorsun? Sarp'tan kazandığımız 3-5 kuruşla mı? Babana ihtiyacımız var. Git babandan özür dile. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Ya saçmalama Ceyda.
Hadi Gani. Hadi. Ulan ne doldurdun böyle? Hadi. Hadi.
Gitmiyorum.
Ah Eda, ne yapacağız? Bu meseleyi nasıl halledeceğiz?
Eda!
Ah!
Eda!
Ah kalbim tıkanıyor. Ay sırtıma da sancı giriyor. Eda kolonya dök birazcık. Ah! Ah Tahir, ah ah, bana bugünleri de mi yaşattıracaktın? Ah!
Geç bile kaldım, geç kaldım, geç geç. Yıllar önce seni dinlemeyip evden kovsaydım onu, bunlar başımıza gelmezdi. Daha erken adam olurdu oğlum. Karışma içime.
Ah! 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 Eda kızım, ne yapacağız? Babanı hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Ben de.
Ay, ay aklım takılıyor oğluma. Nerede kalır? Ne yer, ne içer, ne yapar?
Ay nerede kalır var mı anne? Ya tabii ki Ceyda'da kalacak. Hem bu sayede bakarsın tekrar evlenirler.
Öyle mi dersin?
Evet tabii. Gani sen hala burada mısın? Hadi kalk, babandan özür dileyeceksin. Hadi. Hadi. Hadi kalk.
Ben hayatta özür falan dilemem ondan.
Niye?
Bir 3-5 gün kalsın bakalım ben siz. Ne oluyormuş hayat? Nasıl akıyor muymuş, akmıyor muymuş? Hem biz prova yapmayacak mıydık ya?
Neyin provası?
Evlilik provası Ceyda, neyin provası olacak ki?
Mine. Mineciğim istersen sen git odanda oyna. Hadi tatlım, ben geleceğim birazdan.
Hadi minnoş, hadi prensesim bakalım.
Getiririm ben onları, merak etme. Hadi bakalım tatlı tatlı oyna. Ne yapıyorsun sen?
Evlenmeyecek.
Zaten çocuğun yanında evlilik provası falan gibi şeyler söylemesene. Kaç defa konuştuk bunu.
Ya Ceyda, evlenmeyecek miyiz biz ya seninle?
Hayır. Yani düşünmüyorum evlenme falan. Sen değişmediğin sürece ne düşüneceğim senin evlenmeyi canım?
Ceyda, aklını kullan ya. Allah aşkına aklını kullan. Bak hazır evden atılmışım. 3-5 gün dene. Baktın olmuyor, koy beni kapıya.
Yani deneyeyim ondan sonra yapayım, öyle mi?
E dene yani, bak geldim işte, bu pisi pisi buradayım işte. Yani kucağındayım ya. Dene beni ya. Ne olur Ceyda. Hadi lütfen, lütfen, lütfen.
Dene diyorsun yani.
Lütfen ne olur.
Üf kankito ya. Tamam kusura bakma. İstemeden oldu. Tutamadım kendimi. Düşünemedim arkadaş yani.
Düşünemediğini biliyorum zaten Aytek. Düşünemediğini biliyorum. Çünkü düşünmek için beyne sahip olman lazım. O sende yok. Çünkü Allah vermemiş. Ama çok merak ediyorum. Allah sana neden beyin vermemiş de ağız vermiş?
Konuşayım diye.
İşte ben de onu diyorum. Konuşma. Konuşma. Ya en azından öykünün yanında konuşma.
Hah. Öykü dedin geldi. Yalnız kız nasıl dişledi seni ya. <laughs> Kevgire döndün Allahsızım.
Dişlemek yok. Unut onu. Bak birinin yanında anlatırsan oyarım seni ha. Dişlemek yok.
Ha işte benimle iletişime geç ya, bana söyle böyle yani. Benimle connection'a geç yani. Ben salak değilim, anlarım yani.
Ya sabır. Ya sabır Aytek. Ne